Hatırlatayım. Mesela Araf suresinin 172. ayetini bu vesileyle hatırlamak lazım. Orada da o elest bezmi geçiyor. Elestü bi rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Kalu, onlar da lisanı halleriyle seslenerek dediler ki bela. Evet. Şimdi elestü bi rabbiküm, bu şöyle sunuluyor. Ne diyor? İşte Allahu Teala ruhları yaratmış, bedenler henüz yokken bütün ruhları toplamış. Onların hepsine ben sizin Rabbiniz değil miyim demiş. Onlar da evet sen bizim Rabbimizsin cevabını vermişler. Böyle anlatılıyor. Öyle anlatılıyor ama ayet öyle demiyor. Her konuda olduğu gibi bu konuda da böyle bir kayma yaşanmış maalesef. Ayeti böyle biraz daha yakından bakınca bedensiz bir hitabın söz konusu olmadığı anlaşılır. Gayet açık yani. Öyle çok felsefe yapmaya lüzum yok. Ve izâ kaza rabbuke min beni Adem'e, hani Rabbin Adem oğlundan almış, çıkarmıştı. Min zuhurihim, Adem oğlunun sırtından zürriyetehum, zürriyetini, neslini almış çıkarmıştı. Yani insanoğlunun yaratılmış olduğunu anlatıyor yani. İnsanoğlu Adem oğlunun sırtından işte zürriyet halinde çıkartılmış, yani yaratılmış adam yani. Ve eşhedehum ala enfusihim. Ondan sonra Allah onları kendilerine şahit tutmuş. Demiş ki elestü bi rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Yani o hitap karşısında bedenen ve ruhen var olan bir muhatabı gerekli kılıyor. <clears throat> Bu nasıl? Şimdi herkes bu bela cevabını verdi. Bu bela cevabını vermiş olmak için böyle kelimelerin konuşuluyor olması şart değil. Bazen insanın elleri konuşur, bazen adamın gözleri konuşur, bazen yüzünün rengi konuşur, bazen mimikleri konuşur. Bu konuşmak sadece dil, dudak, işte damak, hançereden ibaret değildir. Hatta bazen öbürlerinin konuşması buradaki konuşmadan daha doğrudur. Daha kesin bilgi verir. Çünkü onlar hiç yalan konuşmazlar. Bu çok yalan konuşur. İnsanın dili, iradesiyle çok yalan konuşabilir ama diğer şeyler yalan konuşmazlar.
Lisanı haliyle konuşmak diyoruz biz buna. Bunu böyle yorumluyoruz. Adam diyor ki, ateist mesela, ben böyle bir şey hatırlamıyorum diyor. Ben de hatırlamıyorum. Yani sadece sen hatırlamıyorsun diye ne kahramanlık yapmana lüzum yok. Ben de hatırlamıyorum da senin hatırladığın şeyler, her dediğini hatırlıyor musun sen? Yani bundan 50, 20 sene önce söylediğin her şeyi hatırlıyor musun? Yok. Şimdi şu arada bir şey dediysen onları biliyorsun. Gerisi gitti. İnsan nisyan ile maluldür. Zaten unutkan varlığız biz. Zaten unutuyoruz ama burada hatırlanmadığı söylenen şey zaten kelimelere dönüşmüş şey olmak zorunda değildir. Hani bu ne bileyim, gerçekten artık çok basit bu yani. Bunu izah için öyle yırtınmaya lüzum yok yani. Eller konuşacak diyor. Ayette söylüyor. Ayette ayaklar konuşacak diyor. Hatta gözler konuşacak, kulaklar konuşacak, deriler konuşacak. Yani insana ait her şey. Dil. Bu dil de senin kontrolünde olmadan konuşacak. Yani dilin hücreleri dile gelecek yani. Böyle bir konuşmalar var. Nur suresi 24. ayette var. Yasin suresinde "El-yevme nahtimu ala afvahihim ve tükellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun." Yani adamın elleri ayakları konuşacak ne kazandığına dair. Ve hatta izâ mâ câûhâ şehide aleyhim sem'uhum ve absaruhum ve culuduhum bima kanu ya'melun. Böyle kulakları, gözleri, derileri konuşacak yaptıklarına dair. Ve kalu, mahşerde ama bu. Ve kalu diyecekler ki li culudihim, kendi derilerine. Lime şehittum aleyna? Niye bizimle ilgili şahitlik yaptınız aleyhte? Cevap kalu entakanallahu lezî entaka külle şeyin ve ve halakaküm evvele merretin. Her şeyi konuşturan başta bizi de konuşturmuştur. Zaten her şeyi yaratan da odur. O konuş derse herkes her şey konuşur. Yevme teşhedü aleyhim elsinetuhum ve eydihim ve erculuhum bima kanu ya'melun. Nur suresinde de o geçiyor yani. O Fussilet'teki diğer ayetler okumuyorum. Nasıl hocam? O öyle gider. Şimdi bir şey daha okuyayım. Hani bu adamın vücut dilinin seslenmesini biraz anlıyoruz. Değil mi? Yani parmak izleri konuşuyor ya. Konuşuyor mu bugün? Parmak izi. Faili meçhuller büyük oranda parmak iziyle, parmakların konuşmasıyla aydınlanıyor. Yani bak konuşuyor. Çok da net konuşuyor. Yani öyle başka tarafa, başka başka birini töhmet altında bırakacak şekilde değil yani. Öyle bir konuşma yok. Başka konuşan şeyler de var. Biz buna mecazi konuşma, lisanı haliyle konuşma diyoruz. Gökler ve yer konuşur. Konuşur mu? Konuşur. Konuş diyene bağlıdır. Sen dersen konuşmaz da sahibi derse konuşur.